ARI Kültür Sanat Merkezi'nin sunduğu Sanat Gündemi programına hoş geldiniz. Bugün karşımızda fotoğraf sanatçısı Dilek Yurdakul konuğumuz. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Toprağın Kadınları isimli olağanüstü bir serginizi düzenliyoruz ve siz de bugün konuğumuz oldunuz.
Hı hı.
Bugün aynı zamanda açılış günü. Bunun heyecanı hepimizi sardı.
Evet. Kesinlikle, çünkü çok büyük umutlarla ve heveslerle yola çıktık. Bugünlere geldiğini görmek benim için de çok büyük keyif. Burada sizlerle birlikte olmak da çok güzel. Heyecan var o yüzden.
Bize kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Ben aslında avukatım, avukattım. Ve uzun yıllar boyunca adliyenin o kara kara dediğimiz duvarları içerisinde geziniyordum.
Hı hı.
Sonra dünyayı kara kara değil de kare kare göreyim diye bir ilgi başladı. Çok popülerdi fotoğraf sanatı.
Hı hı.
Eline fotoğraf makinesini alan kendisini sanatçı ilan ediyordu. Kendisine foto art ya da fotoğraf sanatçısı title'larıyla hesaplar açıyordu ve paylaşılıyordu. Böyle daha ulaşılabilir olduğu bir dönemde dijital makinalarla aslında. Ben de bir hevesle bir kamera aldım bir gün İstanbul'da duruşma beklerken.
Hı hı.
Doğu Bank'ın orada. Fakat az bilen çok bildiğini zannedermiş. İnsanlar iyi bir makine aldıklarında iyi fotoğraf çekeceklerini zannediyorlar. Çünkü az bilen aynı zamanda küstahtır da.
Hı.
Ben de öyle zannediyordum, az biliyordum, çok bildiğimi sanıyordum, küstahtım.
Bilginin belki de ilk aşaması o ama onu da yaşamak gerekiyor.
Kesinlikle o aşamalarla geçiyorsunuz en azından.
<laughs>
Bunun farkına varmak da belki bir erdem aslına bakarsanız. Aldığım makineyle çok güzel fotoğraflar çekeceğimi hayal ederken hepsinin flu, normal çektiğimiz diğer makine fotoğraflarından farkı olmadığını anlayınca bu işi biraz öğreneyim ben diyerek bir kursa başladım Ankara'da.
Sözünüzü kestim. Bu da çok güzel bir aşama.
Estağfurullah.
Çünkü genelde o ilk aşamada doğru düzgün olmayan fotoğraflar çıktığı zaman o zaman başka bir model makine alayım diye de bir yol çizilebilirdi.
Tabii bana
Siz çok doğru bir yola dönmüşsünüz orada.
Instagram hesabıma gelen mesajları bir ara göstermem lazım. Her gün neredeyse muntazaman o mesaj gelir. Hangi makineyi kullanıyorsunuz, hangi lensleri kullanıyorsunuz ya da fotoğrafa yeni başlayacağım, hangi makineyi tavsiye edersiniz? Halbuki soruların en yanlışı. Çünkü fotoğrafı çekerken kullandığımız makineler bizim bir aracımız. Biz aslında kendi gözümüzle görüyoruz. Gözümüzün görmesini sağlayan da beynimiz ve kalbimiz.
Evet.
Ve bu zamana kadar getirdiğimiz entelektüel birikimlerimiz, sanat kültürlerimiz, bütün bunların hepsi harmanlanıp Bizim gözümüzde bir kare haline geliyor ve makineden çıkıyor. Makine sadece onu çıkartmaya yarayan bir araç aslında. Tıpkı kalem gibi, tıpkı daktilo gibi, tıpkı bir filmi çeken yönetmenin kullandığı kamera gibi. Ama filmi iyi yapan, romanı iyi yapan onlar değil.
Daktilo dediniz, Ara Güler hocamızın rahmetli öyle bir güzel sözü var.
Ara Güler, evet, evet. Çok doğru. Çünkü
İyi bir daktiloyla iyi bir yazar olamıyorsun. Aynı iyi bir makinayla iyi bir fotoğraf sanatçısı olamayacağın gibi.
kesinlikle işte dediğim gibi az biliyor olmanın getirdiği yanlışlar bunlar.
Onu da anmış olalım.
Sonra fotoğraf bende o kurstan sonra bir tutkuya dönüştü.
Hı hı.
Ve ne kadar büyük bir derya deniz olduğunu öğrendim. Yaklaşık 15 seneye yaklaştı fotoğraf serüveni. Bu süreç içerisinde dünya çapında da pek çok prestijli ödüllerden birincilikler geldi. Dünya birincilikleri geldi. Dünyada tanınır bir noktaya geldik. Bu da çok keyifliydi benim kendi adıma. Yolculuğumuz devam ediyor. Evrim değiştirerek devam ediyor.
Hı hı.
Önceleri daha tekli fotoğraflar, seyahat fotoğrafları odaklı bir akış varken insanın kendi anlam arayışı gibi çok da sevdiğim bir kitaptır.
Evet, evet, doğru.
Neden bir dert anlatmayayım, neden bir şeylere ses olmayayım noktasında görsel olarak güzel imgeler üretmekten bir derde ses olmaya, görünmeyeni görünür kılmaya yarayan bir araç, bir propaganda aracı hatta olarak kullanma aşamasına döndü. Ve bu gidişattan da memnunum ama yolculuk bitimsiz devam ediyor.
Ben de Dilek Yurdakul ismini araştırırken erken dönem fotoğraflarınıza baktığımda daha estetik,
Hı hı. Evet,
tırnak içinde güzel algılara hitap eden çekimleri görmüştüm.
evet. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki teknik olarak çok başarılı.
Hı hı.
Ancak süreç günümüze yaklaştıkça daha toplumcu gerçekçi ve belgesel fotoğraf türleri ve çok etkileyici.
Hı hı. Hı hı.
Ben de kişisel olarak çok sevdiğim bir biçimidir aslında, sanatın anlatım biçimidir.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Aslında ben de biraz bu son çalışmalara da bu vesileyle gelmek istiyorum doğrusu.
Hı hı. Dediğim gibi seyahat fotoğrafçılığı ve sokak fotoğrafçılığı ile başladı.
Evet.
Sokakta biraz daha estetik kaygıdan ziyade critical decision moment dediğimiz ve tekrarının çok zor yakalanabileceği, hatta mümkün olmayan işler biliyorsunuz ön plandadır.
Hı hı. Hı hı. Yakalan, evet.
Seyahatte de çok güzel, tamamen nizami o kadrajların çıkmasıdır makbul olan.
Hı hı. Hı hı.
Ben ilk onlarla duyurdum kendimi ama dediğim gibi bir anlam arayışı.
Evet.
Ben sanatın sadece estetik olarak güzeli yansıtması gerektiğini düşünmüyorum. Hem sanatçı açısından hem de sanatı alımlayan açısından farklı olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
O yüzden de belgesel çalışmalar bende çok kıymetli.
Hı hı.
İlk bu anlamdaki çalışmayı ben kanserli hastalarla ilgili bir projemde yaptım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu zamana kadar bitirdiğim yaklaşık 4 projem var. 2 tanesi de hala aktif devam ediyor ama beni psikolojik olarak en çok zorlayan kanserli hastalarla yaptığım çalışmaydı. Akabinde Covid projesi geldi.
Hı hı.
Ben Covid'de 1,5 ayın sonunda ilk vaka girdiğinde 8 Mart'tı ya da 9 Mart'tı yanlış hatırlamıyorsam ilk vakanın girişi. Ben 1,5 ay sonra hastanedeydim. Aşı yoktu, tedavi doğru dürüst yoktu ve bir ay hastanede kaldım. Her gün gittim ve çekim yaptım. Çünkü ben hep şeyi söylüyorum, yaşadığımız kritik zamanları, belgesel fotoğrafın en büyük gücü bence buradan geliyor.
Evet.
Bizler, o dönemi yaşayanlar, şahitleri öldükten sonra bizim çektiğimiz fotoğraflarla yaşayacaklar.
Evet.
O yüzden belgelemek dediğimiz şey çok önemli. Belgesel fotoğrafçılıkta da estetiğin önemli olduğunu düşünenlerdenim. Estetiği komple yadsıyan görüşte değilim.
Hı hı.
Eugene Smith gibi, Salgado gibi.
Hı hı.
Çünkü şuna inanıyorum ki bir kare estetik olarak güçlüyse alınmayanın ilk etapta etkisini daha çok çeker ve ulaşmak istediği kitleye daha çok ulaşıp mesajını daha çok iletebilir.
Salgado dediniz, Kuveyt petrol işçileriyle çekimlerini biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
O bayağı petrol şirketlerinin dikkatini çekip aynı Dorothy Lange'in neredeyse 100 yıl önce yaptığı gibi bazı değişimlere hükümetler bazında vesile olmuş güçte fotoğraflar.
Hı hı. Evet, evet, evet. Kesinlikle. Eugene Smith'in Miyamoto serisi de aynı şekilde.
Evet.
Tabii bunlar çoğu fotoğrafçının, daha yolun başındaki çoğu fotoğrafçının yaptığı gibi ben gittim, 2 gün kaldım, bir hafta kaldım, çektim geldim, ne olmuyor.
Değil.
Eugene Smith aylarını geçirdi orada.
Tabii.
Bir şeyler, iyi fotoğraf çekebilmenin yollarından bir tanesi yakın olmaktır der önemli bir fotoğrafçı.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Şu an ismini hatırlayamıyorum. Yakın olmak kavramını sadece fiziksel yakınlık olarak algılamamak lazım diye düşünüyorum. Hem fiziksel hem de psikolojik yakınlığı sağlayabilmeniz lazım. Bu da çekimi yaptığınız yerdeki insanlarla uzun süre birlikte vakit geçirmenizi gerektiriyor. Eugene Smith'in o Miyamoto serisinde çok vurucu bir küvet sahnesi vardır.
Hı hı.
Annenin oğlunu küvette yıkadığı sahne, hala tüylerim diken diken olur.
Evet.
Fotoğrafta kurgu var mıdır yok mudur bizim Türk fotoğrafında çok tartışılır. Eugene Smith tesadüfen banyonun önünden geçerken çekmedi o fotoğrafı.
Hı hı.
Görüp de aa diye çekmedi. Eugene Smith aylarca oradaydı.
Orada olduğu için. Evet.
O trajediyi biliyordu. O annenin çocuğunu o küvetin içerisinde yıkadığını biliyordu. Bir gün dedi ki ben senin bunu yıkayışını sahneleyeyim ve bunu duyuralım.
Evet.
Ve Eugene Smith'i bence ve pek çok aslında ünlü fotoğrafçıyı büyük isimler yapan sanat tarihindeki yollamalarıdır. Pieta Eserine çok ciddi de bir yollama vardır ve benzerlik vardır. Bu da onu çok güçlü kılan unsurlardan biriydi ve bunlar bir araya geldiğinde unutulmaz ve tarihte iz bırakan bir eser ortaya çıktı. Bizim mevsimlik işçilerle çalışmamız da böyle oldu.
Tam da onu soracaktım. Nereden çıktı toprağın kadınları?
Evet. Ben Urfalıyım. Sevgili Zeynep Karahanlısu da Urfalı.
Evet.
İnsan öyle olunca memleketçilik biraz yapıyor. O kanımızda var.
<laughs>
Atamıyoruz. Bir de Ankara'dayız, başkentteyiz ama sadece başkentte değil, tüm Türkiye'nin genelinde bir kanayan yara mevsimlik tarım işçileri.
Doğru, doğru, doğru.
Her yıl milyonlarca insan, çoğunluğu Urfa'da yaşayanlar olmak üzere Türkiye'nin dört bir tarafına dağılıyorlar. İç Anadolu, Ege, Karadeniz olmak üzere ve 6 ay boyunca çadır kentlerde elektrikten, sudan yoksun bir hayat yaşıyorlar. Bunun sebep olabileceği koşullar takdir edersiniz ki çok ağır. Aynı zamanda bir kadınım ve kadınla ilgili sorunlara da her zaman çok daha hassastım. Orada kadınlar da mevsimlik işçi olarak çalışırken doğmuş oldukları toplumsal normlar ve koşulların şekillendirdiği noktada pek çok şeyden çok daha fazla zarar görenler oluyor. Erkek sadece tarlaya gidiyor, sergideki fotoğraflarda da görülür. Daha ataerkil yönetici pozisyonundayken alnının terini akıtarak çalışanlar kadınlar. Ama kadınlar sadece tarlada çalışmakla da kalmıyor ki kadınlar artı çocuklar.
Evet.
Yine fotoğraflarda görülecek ki ben bir hukukçuyum. Çocuk işçilik yasaktır biliyorsunuz kanunlarımızla ama bunun önüne geçemiyoruz ne yazık ki.
Yasak.
Bir de eve gidip çalışıyorlar. Bu çok acı. Çünkü kadın ve kız çocukları her anlamda eziliyorlar. Eğitimlerinden de yoksun kalıyorlar. Ve konuştuğumuz gibi fotoğraf bir anlam arayışıysa benim anlam arayışım fotoğrafta görsel olarak çok estetik ve büyüleyici resimler, fotoğraflar üretmekten ziyade artık bir mesaj verme ve fotoğrafı bununla birleştirme noktasına geldi. Ve ben de kendimce bunları bir proje haline getireyim, seslerini duyurayım, belki bir şeyleri değiştirebiliriz dedim. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne başvurdum. Nisan gibiydi yanlış hatırlamıyorsam. Onlar da çok ilgiyle karşıladılar. Evet, bu bir kanayan yaramız ve bir şeyler yapmamız lazım dendi.
Hı hı.
Başkent Üniversitesi, Çankaya Üniversitesi ve KADUM ilgi gösterdi. İlk etapta yaklaşık bir 3-4 kez Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Şerefli Koçhisar Belediyesi ekipleriyle biz bir saha taraması yapıp mevsimlik çadır işçilerini tespit ettik.
Hı hı.
Evet, elektrikten ve sudan yoksunlardı.
Yer tespiti yapıldıktan sonra işte bir yerde çalışmaya karar verdim ve o çadır kentteki insanlarla diyalogları geliştirip çalışmaya başladık. Nisan ayında başladı. Hala hatta sergi açtık ama bir fotoğraf var aklımda çok kaldı. Onu çekmek için gideceğim. Ekim sonunda ayrılıyorlar Ankara'da.
Hmm.
Bu süreç boyunca mütemadiyen gidip geldik. Ben onlarla birlikte çadır kentte kaldım. Serginin içinde gezilecek tuvaletleri kullandım. Ben onlarla birlikte yemek yedim.
Evet.
O hijyenden mahrum koşullar altında yapılan yemekleri yedim. Çünkü iyi fotoğraf çekmek için görünmez olmak lazım diyorum ben. Görünmez olmanın yolları da farklı. Ya iletişiminiz dediğim gibi iyi olup görünmez hale geliyorsunuz ya zoom lens kullanmanız lazım ki belgeselde ve sokakta çok iş yeri yoktur biliyorsunuz.
Hı hı. İyi. Hı hı.
Bir şekilde görünmezliği yakaladığınız anda iyi oluyor. Ben de o samimiyeti ve ilişkiyi onlarla güzel geliştirerek bunu sağladım. Çünkü belki onlarca fotoğrafçı bu zamana kadar geldi. Bir şekilde bir iki kare fotoğraflarını çekti gitti ama hiç kimse onlarla çadır kentlerde uyumadı. Ben birinde döndüğümde ciddi bir enfeksiyon geçirdim. Bir diğerinde döndüğümde vücudumun her tarafı kabarmıştı, kaşınıyordu. Ama ben onların ne zorluk yaşadığını ben de yaşadım ve gördüm.
Hı hı.
Akabinde bir de Ankara'da sularımız kesildi. 3 gün boyunca bize gelmedi. Hani dedim ki orada yemek yapmıyordum. Yapılanlardan yiyip tuvaleti belki sadece kullanıyordum ve sıkıntıyı görmüştüm ama kendim evde yaşarken 3 gün su olmayınca taşıma suyla yapılmaya çalışılan bir şeylerin zorluğunu ben de tecrübe ettim.
Evet. İnşallah.
İşte bütün bunlara ses olmak lazım düşüncesiyle yola çıkılan ve bugünlere kadar gelen bir proje oldu.
Fotoğraflarınızdaki samimiyetin kaynağı da zaten o görünmez olma.
Evet.
Görünmez olma derken aslında onların içerisinde var olma durumu.
Kesinlikle.
Ve bizim izleyici olarak baktığımızdaki gördüğümüz samimiyet zaten kaynağı da bu herhalde, öyle değil mi?
Aynen öyle. Çünkü siz bir yabancı olsanız, onlar size tepkili yaklaşıyor olsa, sizin bu kareleri elde etmeniz, sizin onlara o kadar yaklaşmanız ya da onlara o kadar yaklaştığınızda onların o doğallıklarını kaybetmemeleri mümkün olamazdı.
Evet.
Bu ondan kaynaklanıyor. İşte, Eugene Smith gibi diyorum. Nazile ne zaman çocukları yıkayacaksın? Yarın yıkayacağım çocukları diyor. Tamam, yarın. O çocuklar orada yıkanırken ben makineyi koyuyorum. Ben hiç yokmuşum gibi yıkanıyorlar. Mesela bir yıkanma fotoğrafı vardır sergide. Çok sevdim. Çünkü pek çok kişi işte Anadolu'da çocuklar leğende yıkanıyor diye oturtup çocuğu çekmeye çalışmıştır ama kardeşi sırada bekleyip üstünü çıkartırken bir fotoğraf yok.
<laughs>
Baktığınızda çekilmiş.
Evet.
Çünkü orada olaylar akıyor. 4 tane çocuk var, yıkanacak hepsi. Birinin sonuna gelmişken diğeri çıkıyor ve ben orada yokum artık.
Yok.
Görünmez olmuşum ve onu yakalıyorsunuz. Ya da yine çok sevdiğim fotoğraflardan bir tanesi bir çadır fotoğrafı, yemek hazırlanırken. Işık çok güzeldi ve hani dışarıda da yemek hazırlıyorlar. Evin beyi oturmuş, yastığa yaslanmış. Benim en sevdiğim fotoğraflardan biridir sergideki. Çünkü hem ışık olarak çok mükemmel hem de kadraj ve yerleşim olarak hem de alt metin olarak da çok güçlü.
Hı hı.
O fotoğrafa dikkatlice bakarsanız fotoğrafta çalışmayan 4 tane kişi var. 4'ü de erkek, çocuklar dahil olmak üzere. Fotoğrafta çalışan 3 kişi var, 3'ü de kadın.
Üçü de kadın.
Hem anlatım olarak o yüzden çok güçlüydü diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, öyle.
Hem de teknik olarak mavi saatler, ışığın yansıması vesaire. Orada keşke imkan olsa izleyicilere çektiğim onlarca kareyi göstersem. Karşılarındayım, bir şeyler akıyor, Nazile yemeği hazırlıyor. Çekiyorum ama o harika zaman, an yakalansın bir şekilde diye ve bir şekilde yakalanıyor çünkü artık görünmezsiniz. Sizi görmüyorlar. O kadar alışmışlar ki varlığınıza.
Evet. Samimiyetinizi de biliyorlar ve artık orada bir aile içerisindesiniz.
Evet, evet. Onlara bir
Aksi takdirde zaten çok zor olur ve doğrusu tırnak içinde bir saygısızlık gibi.
kesinlikle öyle.
Neden bizi çekiyorsunuz ki? Değil mi?
Kesinlikle öyle. Şimdi Doğu kültüründe şu da var. Kadınların fotoğrafları çok çekilmesin, kadınlar fotoğrafların içerisinde görünmesin. Projenin en büyük başlangıçtaki zorluklarından bir tanesi oydu.
Zorluk bu. Evet.
Hatta o yüzden tek tek izin formları alındı.
Hı hı.
Fotoğraflar çekildikten sonra bir sıkıntı çıkmasın, yaşanmasın diye.
Evet.
Belediyeyle gelip onlara bir şeyler yapmak için, onların sesini duyurmak için çalışıyor olduğumuzu anlayınca rahatladılar ve izin verdiler. Çünkü onlar için de bir tabuydu. Kadınlarının bir fotoğraf karesinin içerisinde olması ve görünmesi. Erkekler için problem yok.
Yok.
Ama bizim derdimiz erkeklerden çok kadınları, çocukları ve o yaşam koşullarını vurgulamaktı.
Değil. Durumu görüntülemek. Evet.
Bu zorlukları da yaşadık ama bütün bunlar işte hem sizin onlar için bir şey yapma çabanızı onların hissetmesi hem de zaman içerisindeki diyaloglarınızla gelişti. İlk gittiğimde fotoğraf yoktu doğru dürüst çünkü bir şekilde gerginlerdi. Hala çok anlamamışlardı. Öncesinde 3 defa gittiğimiz halde ama sonrasında anladılar.
Evet.
Çok keyifli bir diyalogumuz gelişti.
Yeni doğan bir bebeğimiz vardı. Hasta oldu. Hastaneye geldiğinde ilk aradıkları bendim.
Hı hı.
Dilek abla yardım eder misin diye. Bu noktada bir diyalog geliştirebildik. Ben gittiğimde aa sen gelmişsin, senin sevdiğin yemeği yapalım deyip onu hazırlamalar. Bunlar çok güzel nüanslar.
Güzel. Evet, evet.
Ancak o diyaloglarla sağlanabiliyor.
Fotoğraf sanatının insani noktası bu projeyle yeniden kendini göstermiş, hatırlatmış ve belki de hepimizin, tüm sanat insanlarının fotoğraf olsun ya da olmasın bulması gereken noktada belki bu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Biz bu şekilde sanatı da geliştireceğiz.
Hı hı.
Sanatla kendi yönümüzü de doğru belirleyip bu yönü insanlara göstereceğiz.
Kesinlikle katılıyorum. Bazı fotoğrafçılar görüyorum. Özellikle Anadolu'da, kırsalda bir yerlere gittikleri zaman işte, kendi büyük şehirdeki konumlarından kaynaklı aslında bir içgüdüsel egolardaki düşüklükten kaynaklı tavırların oraya gidince yansımasını, şuraya geç, bunu yap, onu yap gibi emir kipleri ve üstenci bir bakışla yaklaşım.
Hı hı, hı hı. Ama hiç karşılığı da yok tabii ki. Evet.
O insanlar fotoğraf çekemiyor. Çünkü o insanların çekmeye çalıştığı fotoğraflarda karşıdaki insan rahat değil. Karşıdaki insan o çekene yeteri kadar güvenmiyor.
Kendini açmış değil. Evet.
O yüzden bütün bunların hepsi vücut dillerine yansıyor.
Evet.
Ben bunu Covid'de de yaşadım.
Hı hı.
Hastanede çalışırken. İlk bir hafta hiçbir fotoğrafım iyi değildi ve ben korkunç panikledim. Dedim ki ortalığı yıktım izin almak için ve fotoğraf çıkmıyor.
Hı hı.
Çünkü hastane personeli gergindi.
Hı.
Niye gergindi? Çok yorgunlar, ilk 1,5 ayı yeni geçmiş Covid'in, kendi canları, hastaların canlarının derdindeler. Bir de bir tane deli gelmiş, burada fotoğraf çekmeye çalışıyor. Bu da hasta olacak, bir de onunla uğraşacağız derdindeler doğal olarak.
Bir de onu. <laughs>
Görünmezlik diyoruz, işte her yerde farklı bir yolu var. Ben orada da görünmezliği o ilk bir haftanın sonunda makinemin sesini sonuna kadar açtım. Tamamen boş olmak üzere 2 gün boyunca sürekli bastım. Şakır şakır sesi duydular. Ve dediler ki ne yapıyor?
Hı hı.
Yani her şeyi çekiyor. Çünkü öncesinde bir şey gördüğüm anda kaldırıyordum makineyi ve sesini de kısmıştım ama makinenin kalktığını görüyorlar. Ben 2 gün boyunca ondan sonra makinenin sesini sonuna kadar açıp her dakika çekmeye başladım.
Hı hı.
Öyle olunca dediler ki yani bu normal değil. Her şeyi çekiyor. Hani biz nereye kadar rol yapabiliriz ya da nereye kadar kendimize bir çeki düzen verip o kasıntımız, vücut gerginliğimiz devam edebilir. Beni unuttular. O zaman fotoğraflar gelmeye başladı.
Hı hı. Evet.
Öyle olunca oluyor. İşte o görünmezlik, o ilişkiler, diyaloglar bir şekilde fotoğrafçının çalışırken bunu yakalaması lazım.
Yakın zamanda bizi neler bekliyor? Sizin yeni projeleriniz ya da tasarılarınız bahsetmek istersiniz.
Bu zamana kadar dediğim gibi kanserli hastalarla ilgili bir proje yaptım. Covid'le çalıştım. Yine Türkiye'den mevsimlik tarım işçileri projemizi bitirdik. Bir de Pakistan'daki seyahatimizden tuğla işçileriyle ilgili bir çalışmam vardı.
Hı hı.
Onların yine çalışma şartlarıyla ilgili. Ve bir de Pakistan biliyorsunuz İslam hükümleriyle yönetilen bir ülke ve okullar haremlik selamlık.
Hı hı.
Ama Kalaş Vadisi var. Üç büyük dinin üçüne de inanmayan insanlardan oluşuyor. Onların kendi özel çok spesifik bir inanış şekilleri var ve orada karma eğitim devam ediyor.
Hı
Seyahat fotoğraflarından ziyade ben Pakistan'a gittiğimde iki fotoğraf projesi çıkarttım. Brick Cleans ödül de almıştı geçen sene önemli prestijli yerlerden. Co-Education da aldı.
hı.
Bunlar bitti. Dediğim gibi fotoğraf projelerinde toplumsal farkındalığı arttıracak ve bir şekilde bir iz bırakacak, ses olacak işler yapmaya çalışıyorum. İki devam eden bir projem var. Bir tanesi sürdürülebilirlikle ilgili.
Hı hı. Hı.
Sürdürülebilirliği de metal geri dönüşümünün faydaları noktasında ele alıp çalışıyorum bir süredir. Birkaç izin almam gereken yer var. O izin prosedürünü de tamamlarsak keyifli ve güçlü bir seri olacak.
Çok güzel.
Bir de küresel ısınma biliyorsunuz
Evet.
tüm dünyanın en büyük sorunlarından bir tanesi.
Evet.
Buna kuraklık ve bir de yanlış tarım politikaları eklendiğinde ortaya daha da vahim sonuçlar çıkabiliyor. Bunu en çok İç Anadolu bölgesinde görüyoruz.
Çok doğru.
Bir de sonuna çok yaklaştığım, böyle 2-3 kare eksiği kendi kafamdaki akışa göre olması lazım dediğim kare eksiğim var. Onları da seneye yaza doğru tamamlarız sanıyorum. Öyle bir projem var. Bunlar.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok heyecanlıyım yeni projeler. Bizzat merak ediyorum. Sizi izlemeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi ki konuk ettiniz.
Sağ olun.
Burada harika bir yerde fotoğrafları izleyenlerle buluşturuyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sanat gündeminde Dilek Yurdakul bizimleydi. Bir sonraki programda görüşmek üzere.